Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size kan dolaşımını anlatacağım. Burada ise iletişim bilgilerim var. O zaman hazırsanız başlayalım. Kan dolaşımını başlamadan önce dolaşım sistemi organları nelerdir? Bunlara bakalım. Dolaşım sisteminin organları kalp, damarlar ve kandır. Kalp ise bizim kanımızı pompalayan organımızdır. Damarlarımız ise kalpten çıkan kanı kalbimizden alıp vücudumuza götürür ve oradan da tekrar kalbimize getirir. Yani damarlarımız bir nevi ulaşım aracı gibi düşünebiliriz. Dolaşım sistemi organları bunlardı. Ve damarlardan bahsetmek gerekirse damarlarımız atar damar, toplar damar ve kılcal damarlar olmak üzere ayrılıyor. Atar damarlar burada gördüğünüz gibi kırmızı renkte olanlar atar damarlardır. Toplar damarları ise mavi renkli damardır. Kılcal damarları ise bunların arasında gördüğünüz gibi ağ yapıdaki damarlarımızdır. Atar damarlarımız vücudumuzda temiz kanı taşıyan damarlardır. Toplar damarlarımız ise kirli kanımızı taşıyan damarlardır. Burada temiz ve kirli diye kastettiğimiz temiz kan oksijen bakımından zengin kan anlamına geliyor. Kirli kan ise karbondioksit bakımından zengin, oksijen bakımından ise fakir kandır. Ama bir istisna haricinde, o istisnada akciğer atar damarlarımız kirli kan taşır. Akciğer toplar damarlarımız ise temiz kan taşır. Bunun haricindeki bütün atar damarlarımız hep temiz kan taşır. Toplar damarlarımız ise kirli kan taşır. Şimdi nabız ve tansiyon hakkında bilgi vermek istiyorum. Hep büyüklerimizden duyuyoruz değil mi? Tansiyonum düştü, yok tansiyonum yükseldi gibi. Peki bu tansiyon dedikleri şey nedir? Kalbimizin atar damarlarda yaptığı basınç tansiyondur. Peki nabız nedir? Kalbin her kasılışında atar damara yaptığı vuruş ise nabızdır.
Biz dinlenme halinde ya da sağlıklı bireylerde, bebeklerde, çocuklarda, yetişkinlerde nabız sayısı değişiyor. Burada tabloda da gösterildiği gibi bebeklerde dakikada 100-120, çocuklarda 80-100, yetişkinlerde ise dakikada 60-80 olmak üzere nabız sayıları değişiyor. Ama bunlar dinlenme halinde ya da sağlıklı bireylerde bu verileri gösteriyor. Ya da sporla ilgilendiğimiz zaman ya da hasta bireylerde, rahatsız bireylerde ise nabız sayısı değişiyor. Biz kendimiz de nabız sayımızı kontrol edebiliriz, değil mi? İsterseniz siz burada videoyu durdurup da deneyebilirsiniz. Burada böyle parmağımızı buraya koyarak bir dakikada o nabızın, yani kalbimizin kasılmada atardamar yaptığı vuruşu sayarak nabız sayımızı kontrol edebiliriz. Nabız ve tansiyon da böyle. Şimdi kan dolaşımı büyük ve küçük kan dolaşımı olmak üzere iki şekilde gerçekleşiyor kan dolaşımı. Büyük kan dolaşımı kalbimiz ve bütün organlar arasında gerçekleşiyor. Kalbimiz ve bütün organlar, yani akciğer hariç bütün organlar arasında gerçekleşiyor. Sol kalbimizin sol odacığından çıkan kan akciğer damarların yardımıyla tüm vücudumuza dolaşıyor ve vücudumuza temiz kanı götürüyor bu arada. Zaten bahsetmiştik damarlardan söylerken. Atar damarlarımız temiz taşıyor demiştik, değil mi? Atar damarlarla temiz kanımız geliyor vücudumuza ve burada oksijen de zengin kanı bırakıyor ve yani kabaca bırakıyor ve orada karbondioksit bakımından zengin kan olan kirli kanı çevriliyor kılcal damarları ile ve buradan da karbondioksit bakımından zengin olan kan ne oluyordu şimdi? Maviyle gösteriyorduk. Kirli kan ve bu kirli kan toplar damarı ile, alt ve üst toplar damarı ile tekrar kalbimize dönüyor. Ve böylelikle vücudumuzda büyük kan dolaşımı gerçekleşiyor.
Dokulara temiz kan ulaştırır büyük kan dolaşımı ve dediğimiz gibi kalp ve akciğer hariç tüm organlar arasında gerçekleşir ve sol karıncıktan çıkar, aorta gider ve aorttan da böyle kalbimiz kanı pompalar ve bütün vücudumuza gider. Oradan da temiz kanı bırakır ve kirli kanı alır ve alt ve üst toplar damarlar yardımıyla tekrar sağ kulakçığa gelir. Şimdi ise küçük kan dolaşımı. Kan dolaşımı büyük ve küçük kan dolaşımı olmak üzere ayrılıyor dedik ama bunlar aslında birbiriyle iç içe gerçekleşiyor. Az önceki büyük kan dolaşımı kalbimiz ve akciğer hariç tüm organlar arasında gerçekleşiyordu. Küçük kan dolaşımı ise kalbimiz ve akciğerlerimiz arasında gerçekleşiyor. Yani kısa mesafede. Bu yüzden de buna küçük kan dolaşımı deniliyor. Az önce demiştik ki toplar damarlarımız vücudumuzdan gelen kirli kanı kalbimize getiriyor dedik ve buradan da kalbimize gelen kirli kan tekrar aynı akciğer atar damarı yardımıyla akciğerlerimize doğru gidiyor ve burada solunum sistemi gerçekleşiyor ve burada kalp karbondioksit bakımından zengin kandı, akciğere giden kanımız. Burada ise oksijen bakımından zenginleşiyor, yani kırmızı oluyor ve tekrar akciğer toplar damarı ile kalbimize geliyor. Buradan da kalbimize gelen atar damarıyla gelen kan da tekrar atar damarı ile aortamıza geliyor. Aorttan atar damara geliyor ve böyle büyük kan dolaşımı gerçekleşiyor. Vücudumuza tekrar toplar damarıyla gelen kan da akciğerlerimize gidiyor. Orada karbondioksit bakımından zengin kanı bırakıyor, oksijen alıyor ve dönüyor. Bu ise küçük kan dolaşımıdır. Yani büyük kan dolaşımı ile küçük kan dolaşımı birbiriyle iç içe gerçekleşiyor. Kanı oksijence zenginleştirir ve temizler küçük kan dolaşımı. Sağ karıncıktan çıkar ve akciğer atar damarı ile akciğere gider. Sonra akciğer toplar damarı ile sol kulakçığa gelir ve bundan sonra da büyük kan dolaşımı başlar. Küçük kan dolaşımı da bu şekilde gerçekleşir. Şimdi ise anlattıklarımızla ilgili sizlere soru soracağım. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri temiz kan taşır? Akciğer toplar damarı, akciğer atar damarı, aort.
Şimdi küçük kan dolaşımından örnek verebiliriz buna. Damarlardan bahsederken akciğer atar damarı hariç tüm atar damarların temiz kan taşıdığını söylemiştik. Değil mi? Akciğer toplar damarı hariç tüm toplar damarlarında temiz kan taşıdığını söylemiştik. Ve burada da gördüğünüz gibi akciğer toplar damarı mavi renkle gösterilmiş. Pardon, akciğer atar damarı mavi renkle gösterilmiş. Toplar damarı ise kırmızı renkle gösterilmiş. Ve aort dediğimizde burada gösterildiği gibi aort damarı da kırmızı ile gösterilmiş. Demek ki sorumuzun cevabı neymiş? Akciğer toplar damarı ve aort. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.